Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ve Kur'an. Bu iki kavramı birazcık beraber konuşalım istiyorum. Çünkü aslında Ramazan'ın bütün mahiyeti Kur'an-ı Kerim üzerine inşa edilmiş, bina edilmiş bir durumda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da zaten buyurduğu gibi aslında üç aylar içerisinde Ramazan'ın kıymeti tamamen içindeki Kadir Gecesi'nden, Kadir Gecesi'nin kıymeti ise içindeki aslında Allah Resulüne ilk ayetlerin indiği o mübarek andan, yani Kur'an-ı Kerim'in nuzulünden kaynaklanıyor. Dolayısıyla aslında biz on iki ay içerisinde Ramazan'ı neden sultan olarak ifade ediyoruz? Çünkü Kur'an'ın indiği ay olduğu için. Kadir Gecesi'ni niye arıyoruz gecelerce? Çünkü Kur'an o ayda indiği için ve Allah Kadir Suresinde bize ne buyuruyor? Bin aydan daha hayırlıdır o ay. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim insanlığa nazil olmaya başladığı için. Yani aslında bu kadar oruçlar, bu kadar ibadetler, bu kadar süslemeler, bu kadar heyecanlar, iftarlar, sahurlar, tesbihatlar, hatimler aslında hepsi ve tamamı Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilmek, Kur'an-ı Kerim'in kıymetini daha iyi idrak edebilmek ve Kur'an-ı Kerim'le olan ünsiyetimizi, muhabbetimizi, bağımızı daha da daha da daha da güçlendirebilmek için. Hal böyleyken bu ayı içerisinde Kur'an'ı birazcık geride bırakmak, yani bunu yapmıyoruzdur diye umut ediyorum ama Kur'an'ı birazcık daha ihmal etmek ya da Kur'an'ın sadece belirli bir kısmına odaklanıp asıl manasından uzak kalmak gibi bazı sıkıntılar yaşamıyor değiliz. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'le Ramazan'da müthiş bir bağlantıyı kurup hemen tüm planlarımıza, tüm Ramazan projelerimize Kur'an-ı Kerim'i ciddi anlamda yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu birden farklı alanda ve birden farklı topluluğa göre değiştirebiliriz tabii ki. Şöyle, şimdi herkes için konuşmaya çalışıyorum. Hiç Kur'an okumayı bilmeyen bir kardeşim varsa ki vardır o kardeşlerimde, Ramazan Kur'an-ı Kerim'i öğrenme ayı olmalı. Bakın otuz gün Kur'an-ı Kerim'i, yetişkin zaten bir hafta on günde bile çok rahat Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilir. Ama otuz gün boyunca Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumayı öğrendiğimiz bir zaman dilimi olarak bize bir Kur'an eğitimi. Bunun uygulamaları var, bunun YouTube'da dersleri var, bunun başka platformlarda online eğitimleri, hocaları var. Bunun herhangi bir camiye, Kur'an kursuna gittiğinizde ya da bilen bir arkadaşınıza rica ettiğinizde bile hemen karşılığı var. O yüzden ilk hedefimiz, hiç Kur'an okumayı bilmiyorsak Kur'an okuyan biri haline dönüşelim.
Kur'an okumayı biliyoruz ama tecvid bilmiyoruz, mahreç bilmiyoruz. Geçen sene de böyle okuduk ama birazcık yarım kalmış gibi hissettik. E bu Ramazan Kur'an'ı daha güzel okuma ayı olsun. Kur'an'ın fiziksel yapısıyla alakalı daha çok kendimizi geliştireceğimiz bir alan olsun ki şu an yani hayat o kadar kolay ki online alanda akıl, akıyor her şey, eğitim, e, tedrisat vesaire. Hemen bu alanda kendinize birini bulabilirsiniz, bir alan bulabilirsiniz. Bu kısmı hallettik. Ya zaten hocam biz yıllardır okuyoruz Kur'an-ı Kerim hep elimizde diyorsak eğer, işte burada yeniden kendimizi inşa etmemiz gereken bir ayrı bir alan açacağız. O da şu: ben Kur'an'la ne kadar hemhal olabiliyorum? Benim kapasitem, Kur'an okuma kapasitem ne olabilir? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ya kimseye şöyle bir akıl veremem. Ayda bir hatim indirin, yılda bir hatim indirin, o üç günde bir hatim indirin, beş günde değil. Ama kendi potansiyelinizi bu Ramazan'da keşfetmenizi tavsiye edebilirim. Benim böyle, e, yıllardır çok örnek olarak verdiğim bir, e, espri olarak da aslında düşündüğüm böyle küçük bir matematik problemim var. E, bunu sormayı çok seviyorum her Ramazan'da. Diyorum ki, e, Ayşe bir ayda bir hatim indirebiliyorsa bu Ayşe on iki ayda kaç hatim indirir diye bir problem soruyorum. Şimdi bunu ilkokul birinci sınıf düzeyinden itibaren her kardeşimin çözebildiğine eminim. Bir ayda bir hatim indiriliyorsa on iki ayda on iki hatimin indirilmesi matematiksel bir hakikat. Ama ülkemizde bu durum böyle işlemiyor. Ayşeler bir ayda bırakın biri, sabah mukabele, akşam mukabele, öğlen mukabele deyip üç hatim bile indirebiliyorlar. Ama Ramazan bittikten sonra o Ayşelerin geri kalan on bir ayda tek bir hatim bile indiremediği, hatta Bakara'dan Ali İmran'dan öteye gidemediğine dair haberlerde duyuyoruz yurdun genel yapısında. Dolayısıyla önce burada kendi potansiyelimizi daimi olarak bir aslında alışkanlık haline nasıl getirebileceğimizle alakalı bir kendimize gözlem yapmamızı tavsiye edebilirim. Ben Kur'an'ı ne sıklıkta döndürüp duruyorum, ne sıklıkta hatmi indiriyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelerinden biridir bu bize. Kur'an-ı Kerim bize kıyamette şefaatçi olacak. Bakın şefaatine nail olabilmek ne demek Kur'an-ı Kerim'in? Cennete ulaşabilmek demek. E, Kur'an kime şefaat eder? Kur'an kendisini çokça okuyana, kendisini çokça anlama gayreti içerisinde olana, en çok da kendisini çokça yaşamaya gayret edene. Yani aslında Kur'an-ı Kerim'e bu manada şefaatini dilediğimiz bir varlık olarak yaklaşmamız, o hani şefaatini arzu ettiğimiz bir kitap olarak yaklaşmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmak gerekiyor. Dolayısıyla bolca Kur'an-ı Kerim okumak ve bolca Kur'an-ı Kerim okurken de onun manasına ve onu hayatımıza dahil etmeye de ayrı bir özen göstermek mecburiyetindeyiz. Peki Kur'an-ı Kerim'i hadi diyelim ki ayda bir hatme niyetlendik ki sahabe efendilerimizin haftada bir hatim indirdikleri, üç günde bir hatim indirdikleri, bununla alakalı çok güzel harika hatıraların olduklarını biliyoruz ama biz normal standartlarda bir ayda bir hatim indirebiliyoruz.
Ama ya indiremiyorsak, yani çok yoğun bir mesaimiz var, çok fazla küçük çocuğumuz var, çok telaşımız var. Öyle zamanlarda okumayalım mı? Hayır, okuyalım. E, hatim indirmeyelim mi? Yok, indirelim. Nasıl indireceğiz? O zaman kendimize hatim indirecek kardeşler bulalım. Üç arkadaş bir araya gelelim. On cüz sen, on cüz ben, on cüz sen. Hadi bakalım üçümüz bir hatim indirelim. Bir grup kuralım. Beraber akrabalarla, kardeşimizle, eşimizle, çocuğumuzla ortak hatimlere de dahil olalım. Hatta ki üç ayrı grupta üç ayrı kısmını okuyup bütün bir hatimde böylelikle tamamlamış olabiliriz. Buna gayret edelim. Bunu da yaptıktan sonra Kur'an-ı Kerim'le alakalı kalbimizdeki Kur'an-ı Kerim'in miktarını artırmaya çalışalım. Çünkü kalbinde Kur'an'dan ezber olan kişilerin e, cehennemden bu noktada azat edileceği bazı özel alanlar olduğunu ifade ediyor hadisler bize. Dolayısıyla kalbimizdeki Kur'an'ı, yani ezberimizdeki Kur'an'ı artırmamız gerekiyor. Yani on bir ay hiç ezber yapamamış olabilirsiniz ama Ramazan işte bunun için şahane bir fırsat. Yani açıp Bakara'yı ezberleyelim, hafız olalım demiyorum. Keşke olabilsek, ne güzel, ama bundan bahsetmiyoruz. Bahsettiğim, ben geçen Ramazan on tane sure biliyordum. İşte filden aşağısını biliyordum. on sureyle namaz kılabiliyordum. Ama bu Ramazan on birinci sureye niyet, niyet ettim. Asr suresini de ezberleyeceğim. Bir sonraki Ramazan İnşirah'ı ezberleyeceğim. Bir sonraki Ramazan Duha'yı ezberleyeceğim. Hayatınızda otuz Ramazan geçirecek olsanız otuz sure daha ezberleseniz de harika olur, değil mi? Dolayısıyla tabii yıl boyunca da ezber yapabilirsiniz ama en azından her Ramazan, o Ramazan bittiğinde ya bu Ramazan'ın bana hediyesi, ya bu Ramazan zaten Kadir Suresinde Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Ben bir Kadir Suresinde ezberlemeden mi çıkayım bu Ramazan'dan diye muhakkak küçük, büyük kendinize göre bir sureyi muhakkak ezber olarak hedef belirleyip o surenin de manasıyla alakalı bir gayret içerisinde olmanızı tavsiye edebilirim. Yani hani Mülk Suresi okuyalım Ramazan'da her akşam ki hadis-i şerifler çok güçlüdür bu konuda. Kabir azabından bizi muhafaza edeceğine dair Allah-u Teala'nın vaadi var. Dolayısıyla Mülk Suresini bu Ramazan'da otuz akşam ısrarla okusak zaten ezberleriz. Azıcık da gayret etsek, bir de manasını, mealini okusak bu Ramazan'ın bize hediyesi kabir azabından korunmamıza vesile olacak Mülk Suresi olsun. Kur'an'ın kalbi olan her isteğimizde ilk aklımıza gelen Yasin-i Şerif olsun. Yani biz bu manada bu Ramazan Kur'an'la olan bağımıza artı bir değer kazalım. Mesela Hucurat Suresini çalışalım bu Ramazan'da. Ahlakımızın temel kaidelerini bir kez daha hatırlayalım. Mü'minun Suresinin ilk kısmını birazcık çalışalım. Mümin şahsiyetinin özelliklerini öğrenelim. Taha Suresinin ilk ayetleriyle dünyayla dair bir teselli bulalım. Yani Kur'an-ı Kerim'le alakalı sure adını duyduğumda Kur'an'da sure miydi, başka bir şey miydi, Arap bir şehrin yeri miydi acaba diye bile bilemeyeceğimiz kadar az bilgimizin olduğu bir dünyada Kur'an'la alakalı bazı surelerle alakalı özel çalışmalar gerçekleştirelim.
Yani şu Ramazan otuz günümüz var. Bir sure seçelim kendimize. O surenin hem Arapçasıyla, hem mealiyle, hem tefsiriyle hemhal olalım. O sureyle alakalı tefsir videoları dinleyelim. O sureyle alakalı meal videoları dinleyelim ve kendimizi o sureyle beraber geliştirelim. Ve tüm bunlarla beraber ben çok uzun yıllardır tefsir dersleri yapan biri olarak da söylüyorum. Şimdi bir tefsire başlayınca öyle bir senede bile bitmiyor. En az birkaç yıl sürüyor on on beş cilt okuduğunuz için. Ama bazen şuna ihtiyaç hissediyorum. Haftalarca bir sureyi çalışmak şahane bir şey. Mesela Araf suresini iki ay çalışıyorsunuz mesela. Ama bazen Kur'an'ın o bütüncül yapısındaki mucizeyi görebilmek için kısa zamanda hızlı Kur'an meal hatimleri de yapmamız gerektiğine inanıyorum. O yüzden mesela bu Ramazan ayında bir meali baştan sona okumaya gayret edelim. Yani bu konuda Hasan Tahsin Feyzi'nin Feyzül Furkan'ı gerçekten açıklamalı bir meal olması açısından hiç bilmeyen, hiç bu konuda meal okumamış kardeşlerimize de çok rahat bir şekilde yardımcı olacaktır. Mesela böyle bir meali alalım ve her gün bir cüz Kur'an okuyorsak bir cüz de mealini okumaya çalışalım. Ya da Kur'an okuyamadığımız zamanlarda, hani abdestli olmadığımız zamanlarda, dışarıda yanımızda Kur'an olmadığı zamanlarda mealin hem bu uygulaması da var aynı kitabın. Uygulamadan, telefondan ya da yanımızdaki küçük taşıdığımız bir mealden abdestli olmasak da okuyabileceğimiz malumumuz. Dolayısıyla meali o zamanlarda daha da yoğunlaştıracak şekilde kendimizi daha kolay bir meal okumaya doğru teşvik etmiş oluruz. Dolayısıyla Ramazan bittiğinde şöyle bir bütün, bakın Kur'an'ın tamamını tek seferde okuduğunuzda zaten ne kadar büyük bir mucizeyle muhatap olduğumuzu göreceğiz. Çünkü yirmi üç yılda, bakın yirmi üç yılda inen bir kitap ama tamamı birbiri içerisinde uyumlu, tamamı birbirini destekleyen ve tamamı müthiş bir bütünlük arz eden bir kitap. O yüzden tefsir dersleri de yapıyor olsanız, ara ara sure çalışıyor da olsanız bir ayda bütün bir meali okumak bu noktada çok şahane bir e, tavsiye olabilir. Yine bir başka e, mesela şey, zamanın aslında yirmi birinci yüzyılın avantajlarından bir tanesi Kur'an günlükleri piyasaya çıkmaya başladı. Ben severim böyle ajanda, defter, günlük tarzı şeyleri. Yani bir tarafta Kur'an'ın meali var, yan tarafta sizin onunla alakalı anekdotlarınız, okudukça hissettiğiniz, anladığınız, anlamadığınız kısımları not edebileceğiniz hatıra defteri gibi gün, Kur'an günlüğü defterleri var. Mesela böyle birini edinip siz bu Ramazan'da Kur'an'la alakalı bir şeyler yazmayı, Kur'an üzerine çalışmayı, gününüzün bir miktarını dahi olsa Allah bana ne söylüyor, Rabbim bana ne buyurmuş demeyi aslında hayatımızda ilke edinmek gerekiyor. Yani dünyadaki yani çok en önem verdiğiniz kimse artık hangi makamda, hangi konumda bilmiyorum ama en önem verdiğiniz insandan size bir mektup gelse, bir mesaj gelse açmadan durabilir misiniz? İşte boş verin dünyadaki en önem verdiğiniz, kainattaki en önem verdiğiniz insanları. Allah'tan bize bir mesaj geldi ve biz onu açmadan bunca yıl nasıl durduğumuza pişmanlık getirmeli, tövbe etmeli ve bu saatten sonra Rabbim sen bana ne diyorsun? Ben artık bunu anlamak, buna göre yaşamak ve bununla senin rızanı kazanmak istiyorum diye bir hedefi kendimize oturtalım. Bunu hedef edinelim. Mukabelelere gidelim, mealler okuyalım, Ezberler yapalım. Yani hayatımızın her zerresinde Ramazan'la beraber başlayan ama kıyamete kadar, bizim ölümümüze kadar devam edecek olan bir Kur'an hayatını hedefe oturtalım inşallah. Son olarak mukabelelerle alakalı da bir şey hatırlatmak istiyorum. Mukabele sünnet olan ibadetlerden bir tanesidir ve belki daha önce bilen çok kardeşim vardır ama bilmeyenler varsa da söylüyorum. Mukabele her Ramazan'da Cebrail Aleyhisselam'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmesi, Kur'an'ı ona okuyup Peygamber Efendimiz'in okuyup Cebrail Aleyhisselam'ın dinlemesiyle gerçekleşen bir eylemdir. O yüzden aslında mukabele okumak ve dinlemek Cebrail Aleyhisselam'la Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beraber yaptıkları bir sünnettir. Hatta Efendimiz'in vefat edeceği o son Ramazan'da iki kez bu gerçekleşmiş ve Kur'an yirmi üç yılda inen son halini o iki okuyuşta artık tamamen netleştirmiş ve Allah Resulü Cebrail Aleyhisselam'dan Kur'an'ı bu şekilde dinleyerek son kez ümmete bildirme e, imkanı bulmuştur. O yüzden aslında her mukabele dinlerken aklınıza Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Cebrail Aleyhisselam'ın, yani aslında melekler içerisindeki en şereflisiyle insanlar içerisindeki en şerefli insanın Allah'ın kelamını birbirlerine arz ettikleri anın atmosferini hissederek o mukabelelerimizi yaparsak bence mukabele ibadetinin de ruhunu birazcık daha iyi anlayabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden fırsatınız varsa online'da ya da yüz yüze de bir mukabeleye dahil olmanızı da muhakkak tavsiye ediyorum. E, bu Ramazan gerçekten zaten öyle ama bizim için de Kur'an ayı olsun, Kur'an kalplerimize nazil olsun, hayatlarımıza dahil olsun ve Kur'an bizim cennet vesilemiz olsun diyerek tamamlamış olalım. Allah'a emanet olun.